Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft Hexxit'ten kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonunda bunları almıştım. Şunları falan bir alayım, lüzumsuzları. Bunları ilk önce bırakayım. Şunlar falan çok gereksiz. Al şunları. Sonra bakayım neler gereksiz. Bu kalsın, ne olur ne olmaz. Olmadı yeni chest yapalım kendimize. Şuradan şöyle. Şöyle hemen hızlıca bir chest yapalım. Şöyle şöyle alalım şunları. Buraya konulmuyordu sahi. Al şunları. Hatta şunları at şöyle. Şu kalsın, ok mok yapar mıyız ki ya? Al şunları ya. Şunlar ne işimize yarayacak? Her neyse şunları şöyle hızlı bir şey yapalım. Atalım şunları, şuraya atalım. Ulan şunları değil, at şunu. At şunu, at şunu. At şunu, at şunu, at şunu. At, atalım. Attık, onu da attık. Elmalarımızı yiyelim hemen, o dediğimiz gittiğimiz yere gidelim. Veya başka bir yerlere mi gitsek ki bu ya? Bu bölümde oraya ele geçirmek için daha güçlenmemiz lazım ya. Backpack, deri, sarı yün. Durun durun bakalım nasıl yapılıyormuş. Dün altın. Al şunları. Alalım şunları. Al şunları, altın bakalım 13 tane var. Tamam. Yün yok mu ya? Yün yok herhalde. Her neyse şunlar kalsın şurada. At şunları, at, at abi. Yünler falan kalsın. At şunu da at. At şunu da at. Şunu almamıza gerek yok. Her neyse. Her neyse gidelim. Nasıl alıyoruz lan bunları? Durun. Ha. Al şunu, şunu da al. İki tane alalım. 1, 2, 3, 4. Tamam. İlk önce bir swordlara bakmak istiyorum. Sword yani kılıçlara. Bakalım. Şu nasıl yapılıyormuş? Bu ne? Kronik cip. Kaç saldırılarına bakacağım ya. Bu nasıl yapılıyormuş? Fire ingot, ingot. Bu nasıl? Bu güzele benziyor. Bu nasıl yapılıyor? Demir. Nasıl o? Nerede o?
Bu ne yaram? Not Metalis. Bakalım ya, şunu yapalım ya. Bu ne? Pek pente çağı, kalkan, yüzük müzik falan, çok değişik olaylar var. Söylediğim gibi bilmiyorum. Dur ya, daha uyumayacağım. Gidelim yapalım onu. Neler eksikti? Şöyle 1, 2, 3. Hadi belki bunlar olmaz yani önceki bölümde olmadığı gibi. Ama olur herhalde ya. Bu ne? King Knight Metal. Her neyse ya, ben video dışı ayarlarım bir şekilde. Şimdi yavaş yavaş yol alalım ama ilk önce bir uyuyalım. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım başka bir yerlere gidelim. Nereye gidebiliriz mesela? Biz şuraya gittik. Şuraya gittik büyük ihtimal. İşte şuraya gittik. Bu sefer de yukarı doğru gidelim. Ta şuraya gidelim arkadaşlar. Gemi yaz. Her neyse arkadaşlar, buraları hızlandırmış bir şekilde izlersiniz. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız. Şimdi ne? Gel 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 gel. Burada 3 2 vuruyor. Bu burada 5 vuruyor. Her neyse şunu bir kıralım. Şöyle. Uzatlı uzatlı bir şey olmasın da şuraları da alalım belki. İşimize yaramaz herhalde ya. Bir sürü iron'umuz var zaten, demirimiz var. Evet. Şöyle kıralım. Torçları al. Bak, en önemlisi torçları almayı unuttuk. Sonra sıkıntı çıkmasın. Sıkıntı yapma kardeş. Sileriz. Evet şöyle. Ana burada bir tane mi vardı ya? Bu ne ya? Bakayım. Burada bir şey yok. Evet her neyse. Abi bu ne ya? Şuna bir bakar mısınız? Her neyse şuradan çıkalım. Bakalım buraya ele geçirdik. Sonra gidelim. Şunu koyun, işimize lazım olur. Evet. Backpack yapmak için ama şey lazım.
Birazcık bir ağaç keselim. Ta da şey almamışız. Ne onun ismi, balta almamışız. Alsaymışız güzel olur. Bu kadar yeter. Zaten bir crafting table yaptık mı yeter. Ya kardeşim ya. Şunun sürümünü hiç sevmiyorum ya. Nasıldı o? Büyük ihtimal şöyleydi. Hatırladığım kadarıyla. Yes. Yes, yes. At abi şunları. Hop. Yok, şunu al. Şunu at. Şunu al. Şöyle. Bakalım. Şöyle mi ya bu? Dur dur dur. Bu böyle takılı kalsın buradan. Evet, şuraya gidelim bakalım ne olaylar dönüyor. Oraya gidelim. Bir de şey deyin siz, video dışı mı yapayım şeyleri, silahları falan, yoksa video içi mi? Yani ne yapacağım tam ben de bilmiyorum da, kararsızım da. Bu ne herhalde yapıt ya, başka bir şey değil. İçinde bir şeyler olabilir mi? Bakalım, şöyle girelim bakalım içine. Yok herhalde ya. Şöyle altını altını kazayım diyorum. Yok herhalde. Burası da yapıt. İlginç bir yapıt. Gidelim bakalım. Bakalım nereye gidebiliriz buradan. Map. Şurada köy var. Şurası neresi? Burası belli değil. Şuraya gidelim. Bakalım ne varmış. Ne oluyor lan? O sesler ne? Anam anam, blaze blaze var oğlum, burada çok dehşet olaylar dönüyor. Allah'ını sen. Anam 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 anam, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Hüsnü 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 Hüsnü. Hüsnü, Allah belanı versin sizin gibi şeylerin. Gel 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 gel. Bırakın gelsin, bırakın gelsin. Ha, çok güzel oldu. Aferin size. Abi şunları base'lerini yok edeceğim de şu ilk önce şu yerine halletmem lazım. Onun için de Allah belanı versin. Bak, oraya yere düşürsem beni öldürürüm seni. Sen de kaçıl ananın nikahı. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Aferin size. Şunu şöyle yapayım. Siz kapışa koyun abi. Sen patla var orada bir zahmet. Hop. Hop hop. Aferin size, aferin size. Ha, çok güzel oldu. Hayırlı işler. Creeper amca sen bir patlayıver orada bir zahmet. Şunları öldür. Abi, abi. Creeper amca, Creeper amca. Abi şurada bir dakika. Bir dakika. Hop. Şuraya yapalım hemen, kendi karnımızı doyuralım. Bunlar kendince halletsin. Ya Saç ne yapıyorsun sen ya? Oradayken vurmadı en azından. Şunları al bakalım. Al. Kapışın dostum. Oh yeah. Her neyse, şu üste gideceğim de üste nasıl gideceğim? Hayırlı işler abi. Ya abi ya burası çok fena ya. Al abi ya, körlük geldi. Al al al. Abi ilk önce ben şunları bir kırsam çok daha güzel olacak. Ha şunları hallettik ya. Ya kardeşim benim. Al işte körlük verdin, al mutlu musun? Al mutlu musun? Al al al. Aferin. Al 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 şunları yapalım. Hemen hemen tekrar doğmadan şunları aldıralım. Oh. Mis gibi oldu. Şu yukarı çıkalım. Burada da Blaze var. Ne yapıyorsun saat sen ya? Tam nereden oturun sen? At at at, tekrar at. Vuracağım vuracağım. Vuramadık da. Her neyse girelim içeri. Aşağı doğru yol alalım. Oğlum sizin üstlerde ne işiniz var ya? Girsem mi ki? Girsem çıkabileceğim mi ki? Onların hepsi bir ayrı konu.
Gelin gelin, gel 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 gel, teker teker gelen lan. Şunu şöyle skeleton skeleton falan bir sürü olaylar dönüyor. Şu üstleri kapatsak çok güzel olur ama ondan önce şuraları teker teker buraya şey yapmadan gitmiyorum. Buraya ele geçirmeden gitmiyorum abi yere. Abi sen nereden spawn oldun, gözünü sevdimin. Al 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 al, al, vurdum. Bakalım özel bir şey var mı? Golden Apple var. Aa şey var. Al abi şunu al. Al abi şunu at. At şunu, at şunu, at şunu, at şunu, at şunu, at şunu. Allah belanızı versin. Abi o elindeki ne, gözünü sevdimin şeyi. Abi abi sen nereden geldin? Gözünü sevdimin çocuğun. Abi abi ben çıkar, ben çıkar, ben çıkar, hayırlı işler. Hayırlı işler abi, hayırlı işler abi. Benim kötü bir niyetim yoktu. Dur bakayım şurada güzel bir şey. Zaten güzel bir şey de çıkmadı da. Çıkalım bakalım, gidelim. Birazcık da evde vakit zaman geçiririz. 35 level olduk bu arada. Şimdi çık abi çık. Hop hop. Vurma vurma. Aferin size. Hop. Hop. Aa, tamam, burası da okey. Tam buralarda zaten sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Evet geldik. Zaten seslerinden hiç hoşuma gitmemişti. Orası, hemen eve gidelim hızlıca. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Bu ne lan? Bu nereden geldi? Savurma falan varmış lan bunda. Ateş koruması falan geldi. Hayırlı işler. Şunları koyalım birazcık şuraya. Bütün hepsini koyalım. Birazcık da evle ilgilenelim. Şu öbürkü bölüm tarla yaparız büyük ihtimal. Şimdi nasıl, ne yapalım?
Şöyle yemeğimizi bir yiyelim. Bir yiyelim. Ondan sonra bir yatalım. Evet. Yakamazsın. Yakında canavarlar var. Ben bunu kuşanacağım arkadaşlar. Abi ne yapıyorsun sen orada ya? Hop hop. Ben Battal Gazi'nin oğlu derler. Şaka maka öleceğiz ha. Allah. Hiç ölmedik, şimdi noob canavarlara karşı öleceğiz. Abi. Olsun, hemen uyuyalım. İşte şunu koy. Hemen şuraya şeylerimizi yapalım. Tarla yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5.
Gözlerim dağlar yaz gelsin.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna burada gelelim. Gel.